Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ekonomik kriz yönetimi ile ilgili hazırladığım bu videoyu umarım ki beğenirsiniz. Hadi izleyelim. Ekonomik kriz ile başa çıkmanın yollarına bakacak olursak, ekonomik kriz dönemleri bireyler ve işletmeler için zorlu süreçler olabilir. Ancak doğru stratejiler ve sağlam bir planlama ile bu tür dönemlerin üstesinden gelmek mümkündür. İşte ekonomik krizlerle başa çıkmanıza yardımcı olabilecek bazı yollar. Gelir ve giderlerinizi analiz edin. Harcamalarınızı detaylı bir şekilde inceleyin ve gereksiz masrafları kesin. Gelir kaynaklarınızı arttırmak için ek iş veya freelance gibi projeler, alternatif yollar araştırın. Bütçe yapın ve disiplinli kalın. Haftalık veya aylık bir bütçe planı oluşturun. Planın dışına çıkmadan temel ihtiyaçlara öncelik vererek harcamalar yapın. Tasarruf etmeye odaklanın. Enerji, su ve diğer temel hizmetlerden tasarruf yöntemleri uygulayın. İndirim ve kampanyaları takip ederek daha az harcama yapmaya çalışın. Bu bir sonraki aya kendinizi hazırlamanız ve daha umutla bakmanızı sağlayacaktır. Borçlarınızı yönetmeyi öğrenin. Borçlarınızı önceliklendirin. Yüksek faizli banka borçlarınız, kredileriniz varsa bankalar ve finans kuruluşları ile yeniden değerlendirin, yapılandırma sürecine gidin. Bu size zaman kazandıracaktır. Acil durum fonları oluşturun. Küçük de olsa düzenli tasarruflar yaparak bir acil durum fonu oluşturun. Bu fon kriz dönemlerinde sizi beklenmedik masraflara karşı korur. Hepimizin başına gelmiştir cebimizde unuttuğumuz 50 TL ya da 100 TL. Miktarı önemli değil. Zor zamanımızda elimizi cebimize attığımızda bulduğumuz bu para bize çok farklı duygular yaşatmıştır. Hepimiz bu duyguyu gayet iyi biliyoruz. Bu yüzden bu küçük fonlar da sizi kriz döneminde kesinlikle ve kesinlikle rahatlatacaktır. Ufak da olsa birikim yapın, kendi fonunuzu oluşturun. Yatırımları gözden geçirin. Güvenli yatırım araçlarına yönelin. Uzun vadeli düşünerek küçük ancak düzenli yatırımlar yapmayı tercih edin. Riskli yatırımlardan kaçının. Yeni fırsatlar araştırın. Krizler aynı zamanda yeni fırsatların doğduğu dönemlerdir. Yeni iş alanlarını keşfetmeye çalışın. Online eğitimlerle becerilerinizi geliştirerek iş imkanlarınızı arttırabilirsiniz. Bu ekonominize fazlasıyla destek olacaktır. Topluluk desteği kullanın. Aile ve arkadaşlarınızdan manevi destek alın. Komşuluk veya topluluk dayanışması gibi sosyal destek mekanizmalarından faydalanın. Bu sizi güçsüz yapmayacaktır. Yardım istemeniz hiçbir şekilde yanlış bir şey değildir, insani bir şeydir.
Psikolojik dayanıklılığınızı arttırın. Meditasyon, egzersiz veya hobilerle zihinsel sağlığınızı koruyun. Stresinizi yönetmek daha doğru kararlar almanıza yardımcı olur. Aksi durumda verdiğiniz kararların çoğu yanlış olacaktır. Yoğun stres altında kesinlikle ve kesinlikle doğru kararlar veremezsiniz. Krizi yönetemezsiniz. Bunu unutmayın. Profesyonel yardım alın, finansal danışmanlardan veya koçlardan destek alın. Gerekirse devletten veya yerel yardım kuruluşlarından ekonomik destek talep edin. Bununla ilgili yolları internetten araştırarak bulabilirsiniz. Bu kısa videoda sizlere krizle ilgili temel konuları anlatmış oldum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca yeni içeriklerden haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.